Tüm takipçilerime kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun. Evet sevgili dostlar, enfes bir tarifle yine karşınızdayım. Bunun için bir su bardağı sütümü aldım. iki su bardağı suyu dahil ettim. Ilık olacak bunlar arkadaşlar. bir çay bardağı sıvı yağım var. Bu arada belirtmek istiyorum, ben bugün biraz fazla yapacağım. Siz arzu ederseniz bu ölçüyü yarı yarıya da indirebilirsiniz. Ve bir tatlı kaşığı toz mayam var. Onu da dahil ettim. Toz mayam erinceye kadar karıştırıyorum. Evet, mayamız eridi. Şimdi unumuzu peyderpey dahil ediyoruz. Bir miktar unumdan aldım. Bir tatlı kaşığı tuzum var. Tuz oranı yine her zaman dediğim gibi sizin damak zevkinize bağlı. Evet, yoğuralım. Evet arkadaşlar, oldukça fazla yoğuruyoruz. Yani şöyle diyeyim, dört beş dakika kadar yoğurun. Hamurunuz güzelleşsin. sekiz bardak un kullandım şu anda. Dediğim gibi eğer çok istemiyorsanız hamurumuz çok güzel. Bu hamurumuzun yarısını, verdiğim ölçünün yarısını kullanabilirsiniz. Evet, şimdi üzerini kapatıp yarım saat dinlendiriyoruz. Evet arkadaşlar, iç malzememizi, böreğimizin iç malzemesini hazırlarken soğanlarımızı doğradık. Şimdi onları bir parça soteleyelim. Ve soğanlarımız bir miktar sotelendikten sonra küçük küçük doğradığımız patlıcanlarımızı da dahil ediyoruz. Evet arkadaşlar, soteledik malzemelerimizi. Şimdi tuz ve e, tatlı toz biber dahil ettik. Evet arkadaşlar, tezgahımıza bir miktar yağ koyduk. Hamurumuzu, güzelleşen hamurumuzu tezgahımıza aldık. Şimdi bezelere böleceğiz. Ortadan ikiye bölüyorum.
Parçalara ayırmaya başladım. Evet arkadaşlar, bezelerimizi oluşturalım. Harika hamurumuz var arkadaşlar. Dediğim gibi siz bunun yarısı ölçüsünde de yapabilirsiniz. Daha da artırabilirsiniz. Bu size kalmış. Evet, bu şekilde yapıyoruz bezelerimizi. Evet arkadaşlar, bezelerimizi hazırladık. Üzerini örtüp on dakika bekliyoruz. Evet, tezgahımı bir miktar yağladım. on dakika bekledik. Bezelerimiz kafi derecede. Evet, açmaya başlıyoruz ama üzerine evet, erittiğim yağımdan döktüm, açıyorum. Evet arkadaşlar, üç yüz pardon üç yüz elli dört yüz gram civarında tereyağı erittim. Bir çay bardağı da sıvı yağ dahil ettim. Kullanıyorum şu anda. Evet, güzelce açtık. Oklavasız, merdanesiz çok güzel bir böreğimiz oluyor arkadaşlar. Evet, iç malzememizden içerisine bir miktar koyuyoruz. Evet, saralım. Ve şöyle kıvırıyoruz. Evet. Şimdi yağlı kağıt serdiğim tepsime yerleştiriyorum. Evet, yine bezemizi yağla açıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bunu da diğeri gibi iç malzemeyi döküyoruz. Böyle yayıyoruz her tarafa. Evet, rulo yapıyoruz. Kıvırıyoruz. Yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize yerleştiriyoruz. Tamamını bu şekilde tepsimize hazırlayıp koyuyoruz. Evet arkadaşlar, tepsimize yerleştirdik. Şimdi üzerini örtüp tepsi mayasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, kafi derecede bekledik. Tepsi mayamız oldu. Şimdi bir yumurta sarısı ve bir tatlı kaşığı sıvı yağ karıştırdık iyice. Böreğimizin üzerine sürüyoruz. Bu arada fırınımızı da yüz seksen dereceye ayarlıyoruz. Çünkü önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında pişireceğiz. Evet, üzerine bir miktar susam ve çörek otu dökeceğim arkadaşlar. Çok da yakıştırıyorum. Siz nasıl tercih ederseniz.
Yanlış yere.
Evet arkadaşlar, şimdi fırına götürüyoruz. Evet arkadaşlar, fırından çıktı. Emin olun çok nefis oldu. Lezzeti ve yapılışı çok kolay olan bir börek. Evet, yapacak yiyecek olanlara sağlıklı afiyet olsun. Keyfiniz hep yerinde olsun. Bizi izlemeye devam edin. Yeni tariflerimizden haberiniz olsun.